İzledik mi? Bir saat önce. Bu neymiş?
Hayır yapma. Yapma. Hayır. Hayır ben polis olacağım, hayır. Hayır. Yapma. Geçmem lazım o sınavı. Hot teacher. Stepmom. I'm stuck. Tarkan'ın koltuğunu alacağım. Önce Tarkan'ı, sonra o daha deleni sikeceğim. Hadi. Evet, operasyona gidelim Westfield. Hadi devreye gidelim, hadi. Bitirelim şu işi. Allah Allah. Saldır.
Çek sen çek çek, bekleme yapma çek.
Öndeki bekleme yapma.
Edinburgh 2 takip halindeyim 10.30.
Adam 1-2 o.
Oğlum.
Adam.
Boşal dedim bir şey.
Tarkan.
Öğrendim.
Aa bak herkes böyle yapıyormuş. Bak ben bilmiyordum bunu böyle yaptıklarını. Gördünüz mü? Herkes yapıyor.
Salak.
Gerizekalı çocuk.
Korktum ya. Çok korktum.
Ben bunu dönmeye başlıyorum ya.
Nerede o?
Abi gene bu iki tane içmiş.
İşte herkes yapıyormuş, bilmiyordum.
Aman aman seni. Siktir lan. İnsan her şeyi bozar mı ya?
Ya bir içimden geldi bir dedim bir.
Lan sikik. İşin ciddiyetinin farkına var biraz.
Ya amına kodum seni. İnanamadık gül pembe. Olmuyor. Gül pembe. Ha! Gül pembe. Olamadı gül pembe. <laughs> Derin sularda inci tanesi aramaya. Her ne çıkarsa. Şş, Altan var mı sıkıntı?
Valla birkaç kişi var.
Bakayım.
Ne güzel de ne oluyor değil mi?
Sıkıntı varmış ya.
Son gördüğünden beri çok değişti.
Oğlum son gördüğümden beri bu isyan mı çıkardı oğlum? Ne yaptı?
Sen eskiden...
Hayata karşı bir duruş mu sergiliyor bu? Nasıl bir şey ya?
Tam kapanma abi bu durum.
Tam kapanma.
Evet.
Ölüm gibi bir şey oldu ama ama. <laughs>
Ali Sezai Bey. Pardon Cezai.
Recai, Recai.
Recai oğlum.
Recaizade Halil Bey.
Bugün de Deli Bal'ın açılışındayız. Bundan sonra bu mekan hepinize açıktır. İstediğiniz zaman...
Bir lafını böldüm de bak şu Altan olmuş. Altan 2. Altan 3 <laughs> Melodi. Altan 4 Neco. Altan 4. Başka Altan var mı? Altan'ın kendisi. <laughs> Altan 5.
Sizindir. Dilediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Dilediğiniz gibi bilardo oynayıp eğlenebilirsiniz. Kendi aranızda organizasyonlar yapabilirsiniz. Burası bir aile şirketi. Bundan sonra siz de ailesiniz.
Helal olsun.
Unutmayın ki ben neysem siz de olsunuz bizim için.
Tak! Yürüyün be.
Şurada çok güldüydüm.
Aa sen söyleyecek mi?
Ya yok daha neler benim ne işim Sesime bak.
Oğlum şş lan söylesene. Vallahi söyle lan.
Ya yok.
Abartma, abartma.
Hayatımda şarkı söylemedim ben ya.
Hadi, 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 hadi bir söyle lan.
Hayır imkanı yok. Hayatımda şarkı söylemedim ben.
Sesi çok güzel Altan.
Sese bak borazan gibi ses var.
Hangisi? Pamuk mu?
He sen söyle söyleyeceksen.
Yok lan ben nasıl söyleyeyim? Benim çıkmıyor ki.
Deneme yap. Yap bir deneme.
Nasıl?
Pamuk.
<laughs> Al gitmiş ya bu.
Nasıl lan o şarkının girişi?
Bugün pamuk.
Bugün pamuk
Ananı avradını sikeyim.
<laughs> Dur lan. Taşınıyorum.
Çıktı öyle?
Ne var lan Allah Allah. Ben şarkı söylerken sesim değişiyor. Öyle işte. Ay siktir lan hadi gel. Ha polisler. Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Aleykümselam.
Abi ben de var ya full Reşel Altan'dı ya.
Var mı?
Bak bu kim bilmiyorum bile.
Merhabalar. Var mı bir ihtiyaç?
Yok bir tık telefonda kaldık.
Yok,
<laughs> Bu Bella mı bu? Bella. Zayra. <laughs> Ay hatırladım. Şu Zarya. Bu da Bella. Bu da Raşel.
Ya mekan testosteron
Hallediyorum burayı.
Giysilerinden tanıdım.
koktu ya.
Sen gelince bahar gelir gül pembe.
Bakın zaten ortam çok kalabalık.
Güzel olmuşuz ya. Beğendim tarzını mavinin.
Kolay gelsin.
Oo, merhabalar merhabalar merhabalar.
Sağ olun.
Merhabalar.
Hoş geldiniz reisler. Şimdi bak.
Bence bilet satmayalım.
Sen.
Allah!
Lan.
Aa, aman par.
Ne oldu?
Yok bir şey yok. Çıkın çıkın. Çık çık. Çık Miko çık sen de.
Görünce şoka girdim.
Kalmışsın Miko.
<laughs> Dur ben de alayım. Amca canın çektiyse birazcık annem müsaade
Ya ayıp denen bir şey var ya. Amına koyayım mekanın daha açılışı bugün oldu ya.
ya.
Tekrar tekrar ayağınıza sağlık ne diyeyim. Güzel eğlendik.
İyi elinize kolunuza sağlık, emeğinize sağlık.
Bir dakika ne verdim ben anlamadım ya. Lan dur arkadan tövbe tövbe. Oğlum ne bu mekan daha bitmeden gidiyor herkes.
Tozmasın tozmasın Saruhan amca.
Aban aban.
Tamam.
Tamam. <laughs> Ya Çeçe ya sen dün etrafı tarıyordun amına koyayım.
Sen iki parmağınla yapıyor gibisin biraz.
Şimdi elini kullan abi. Bu çantayı da şuraya koyayım.
Koy canım koy.
Ne olur?
Tövbe yarabbim ya biz ne yapıyoruz ya?
Çok teşekkürler. Görüşmek üzere. Yo ben kendi kendime geçiririm.
Bak kaburga aldırmış olan.
Bala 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 bala.
Ola ola.
Ya şu sesi ne olur yapmayın ya. Çok kötü.
Sarı abi yapıyor.
Ben yapmadım ya.
Su tabancası.
Sen yaptın bilirim o sesi.
İnce uçlu tabancası.
Hayır aşağıda yaptı ya az önce. Hayır
Tamam. Tamam.
Kendine böyle gol atmazsın.
Kapıyı açsana. Onu değil, onu değil. Tuvaletin kapısını. Lan onu niye açıyorsun? İç. Bak şimdi bak. Hop. Çık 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 çık.
Sakın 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 üstüme değdirme.
Çık, çık, Çıkamıyorum. Oh. <laughs> Eylül, diğerini aç şimdi.
Açıyorum.
Çık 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 çık. Oh.
Neden ya, neden?
Her yere işedi ya.
Bunun adı ne biliyor musun?
Ne?
Sprey transfer.
Ya. Of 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 of. Çok kötü. Sprey transfer çok kötü. Allah'ım sushi. <laughs> Ya hayır. <laughs> Yapma be Altan adam. <laughs> Çok fena bu.
Gelirim hesabı görürüz. Sen dersen ki oğlum al şunlardan da sat, satarız.
Hayır.
Tamam, çünkü ben daha locaları ayarlayacağım. Şimdi az önce Bahattin aradı. Loca mı istiyorsunuz dedim. İşte üst katı istiyoruz dedim. Yarrağımı yersin dedim. Dedim, polisler ayrıldı orası. Ondan sonra...
Vay be. Babam polislerle uyuşturucu çekiyordu. Sen ne diyorsun?
Hayda!
Bunu söyleme her yerde.
Her yerde söyleme lan
Salak çocuk.
Oğlum, Bunu niye söyledin lan?
Ne bileyim ya.
Aptal adam. Ben babanın bana yasa dışı ruhsatla silah verdiğini söylüyor muyum?
Bu iyi oldu bak, helal lan sana.
Ben babanın beni F-16'ya bindirdiğini söylüyor muyum?
Ya ne var ya?
Babayın amına koyayım.
Her yerde söylenmez.
Ben babanın anasını Hanımefendi siz DJ miydiniz?
Evet.
Zor olmuyor mu ya böyle fıçı fıçı fıçı? Tek başına.
Bana bak.
Ya kabinde iki kişi mi çalışıyorsunuz?
Sen yapma bari ya.
Bir şey mi dedim?
Hocam gerçekten sulu sulu şaka sevmiyorum. Yapma dedikçe ya.
Yapmasana ya Şahap amca.
Peki.
Kim satıyor acaba ya?
Niye? Bizim adımıza bilet satıyorlarmış, tamam mı? Birileri.
Kim satıyormuş o belli mi?
Bilmiyorum, belli değil şimdi. Haberi
Ya Richie yüzünden ortalığı karıştırdım. Allah'ım konu nerelere geldi? La ne yaptı? <laughs> Bana da Sarplar söyledi onu.
Geldi, aradım şimdi polisi, tamam mı? Diyorum ki memur bey diyorum böyle böyle diyorum işte hani bizim adımıza diyorum maskeli şahıslar diyorum deli açılış bilet diye milleti dolandırıyormuş diyorum. <laughs> Polisin bana tepkisi vay orospu çocukları.
İncinmişsin dedi okumuş kadın doktor.
Oğlum.
Hayatını sikmişler diyemedim. Ondan sonra dedim artık benimle görüşmek istemiyor musun? Hayır istemiyorum. Bu ikimiz için de en iyisi. Sen daha iyilerine layıksın falan dedi.
Allah Allah. Doğru demiş Beço. Sen de ailene layıksın. Oğlum loca 7500 ama 5000 olsa iyi.
Bana da mı aynı fiyat?
Amcamla konuştun ha kanka.
Hey bakalım.
Ne güzel oturmuş.
Bugün Deli Balı açılır, yarın başka bir yer biliyorsun. Hadi kalksana, bacağım ağrıdı.
Asit bakayım.
Domalayın sik oğlum. Ne olsun istiyorsun?
Abi ne güzel kokuyorsun.
Ares abi ben orospu çocuğum. Niye benim tarafıma gelmedin?
Senin tarafına da geleceğim sırayla. Beço senden ufak değil mi oğlum?
Evet abi.
Evet.
Ares'e çok yakışmış üstündekiler.
küçük çevirir de.
Aynen. Sağdan döner abi. Oo babam. Tamamdır. 8691 numaralıyı bana 5000 dolar iletir misiniz?
Tamamdır.
Hemen biletinizi keselim. Beço Bey 31 numaralı bilet Valentina Hanım'ın.
Evet. Valentin Hanım, soyadınızı alabilir miyim?
Sıcı. Cuevas.
Orman Nyamanaymış.
Valentin <laughs> Cross mı?
Cuevas.
Q ile mi?
C ile.
Yumuşak G ile. Aman evladım.
Tamam, 31 numara <laughs> size ait. Dayı bilet mi alacaksın?
Bahattin dayı, bilet mi alacaksın?
Ananızın amını alacağım. Yürü.
Ödeşmiş oluruz.
<laughs> Yumuşak G'yle diyor ya.
Ananı var ya Enes Batur, Enes Batur, Enes Batur diye diye sikerim ben.
47'dir o.
Aynen onu yazdırdım işte. 20-20 alacağım.
Tamam, bende de 222 bin var.
Edit çok iyiymiş.
Yani 22 mi artıdayız?
Aynen 22 artıdayız.
Sen beni bir sikiyorsun şu anda.
Vallahi
<laughs> Edit'i kim yapmış? <laughs> Ben şunu bildirimini bir açayım. <laughs> Güzel edit yapmış.
Temiz çatır çutur sikiyorsun beni şu anda.
Düz 200 say ya.
Sen benim yeğenimsen, sen beni çatır çutur şu anda sikiyorsun. Sen gerçek rakamı ver bakayım amcana.
Vallahi 222.
Ya aç lan, aç bakacağım.
Amca Bak vallahi bak.
Aç
Adımız çıktı dolandırıcıya ya.
Kim o şey mi, bizim Çaçaro vardı bir tane mal.
Hayır Konu bizden alakası yok.
O verir o parayı.
Arda kendisi bilet aldı, kendi biletini 40'a satıyor. Yanlış mıyım koçum?
Aynen öyle abi.
Aynen öyle, aferin.
Dur bir
Onu alsa alsa bizim Çaça malı alır o fiyatı.
O kim abi ya?
Zengin malı teki bir tane ya, boş ver.
Tamamdır. Çok sağ olun ilginiz için. Başarılar. Kolay gelsin.
Ne koyarım ha arkayı dönersem.
Sağ olun.
Görüşmek üzere Lena Hanım.
Sağ olun.
Umarım bir gün, elbet bir gün.
Beço.
Aga, efendim abi bak bir daha bir daha benim ekmek koyarsın, amına Vururum lan seni.
Bak, ananı sikerim senin, bak orospu çocuğu. Bak karı bırakmadın bana ya. Yarra. Karı bırakmadın lan.
Allah Allah, git sevgilinle seviş.
Yok oğlum benim sevgilim mevgilim. Ne diyorsun?
Bir de parlıyorsun fosforlu. Çok dikkat çekiyorsun, yapma.
Bakayım.
<laughs> Tamam bırakın beni. Amına koyayım.
Su dökülmeyi zaman.
İlk defa zaten yelek giydim, benim canımı sıkmayın ya.
Sen bir şöyle uzaktan bir baktırsana kendine, en uzaktan.
Çok uzaktan bak. Çok uzağa git.
Evet.
Ne var oğlum Duracell Çinko karbon pil reklamı aldıysam.
Ya.
Şöyle buyurun şurada.
Lan bu ne? <laughs> Aldı SS'e bak, döverim seni. <laughs> Bu tip ne? <laughs> Niye alıyorsun bunu? <laughs> Allah'ım gene ifşalarım çıktı.
Konuşalım.
Şöyle böyle.
Tabii.
Dün geceden beri uyumadım bak.
Harbi mi diyorsun?
Siz kim? Team Business mı? Ha, Medya.
Weasel News.
Evet.
Ha Weasel News. Bura yeni lavabo.
Ay.
Pardon. İçerken yakaladık. Kimdi o ya?
Galiba ikinci babamı buldum.
Ah, iyi, iyi. Çok iyi oldu bu.
Allah kahretsin.
Tamam.
Tam Bahattin'le benim Bahattin biz bir sikiştik lan.
Tamam, tamam.
Hayır, anneye bayılıyorum.
Galeriden alsana.
Oo doktor hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet, hastamız bu sizi isteyen.
Benim oha.
Ne gibi bir yaralanma varmış?
Gönül yarısı.
Kanka benden 50 bin istedi lan. Nasıl yok? Ben ısmarlarım sana, tamam.
Lan araba ne oldu?
Kiraya verdik de. Altımızda kaldı.
Tamam ya şey ama sınırlı sayıda var.
Nasıl ya? Ne oldu?
Sen ayıptır, ben alırım.
Recep İvedik laneti.
Çete bakıyordu.
Ben neredesin sen?
Çete bakıyordu.
Adam gibi rahatıma baktı be.
Tamam tamam.
Aa taksi var lan burada.
Hadi hadi görüşürüz.
Da hala telefonda konuşuyor.
Para olan iki insan var. Biri kızım, biri Şahap.
Ayıp ediyorsun. Üzülüyorum ama.
Doğru söylüyorsun.
Arkadaşlar iyi günler.
Sağ olun.
Yat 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 yat. Dur dur ittirelim dur dur.
Allah bacını
Bindim.
Allah seni.
Bu belliydi böyle olacağı. Ananı ki.
Ya o dönüyor aşağıda.
Araba hayırlı işler.
Ateş nereye gitti?
Ateş nerede lan?
Yerden sesi geliyor.
El salla.
Ama.
Ne oldu çavuş?
150 olmadı ya. 7 abone kaldı.
Ne olacak şarkı söylemekte ne var?
Anne yapma yapma.
Ben çok senin sesini de çok beğeniyorum.
Anne.
Ya bence büyük bir yetenek, sanat yani bu.
Ya Eda diye bağırıyorsun arkadan anne.
Ahmet diye mi bağırayım? Abi beyefendi siz DJ falan mısınız?
Yok lan.
Ya var ya aynı annem ya aynı annem. Bu kadınların, annelerin yayına saygısı yok, kesinlikle yok. Geliyor böyle Cansu git çamaşır as. Anne diyorum yayındayım. Hayır diyor şu anda asacaksın. Hayır şu anda <laughs> asacaksın.
Siktiniz ayaküstü.
Bu ne?
Bakayım bir selam.
Çok güzel çıkmamış mı?
Sizin aracınız var mı?
Altan.
Sağ olun.
Efendim?
Sağ olun.
Allah.
Gelip şey yapar mısınız? Kapıyı bir kilitler misiniz?
Benim vereceğin karar. Yani o çocuk benden. O çocuk benden çıkmıyor. Upload'u benden, indirmesi.
Yo.
Aynen CJ.
Ben buraya çıkarmak bu arabayı ya.
Aynen.
Atla.
Aynen. Oğlum düşerim ha.
Villa aynısından almış.
Adamlar 6x6'nın raconunu kesiyorlar.
Galiba ikinci babamı buldum.
Ah, iyi, iyi.
Babacığım.
Allah kahretsin.
Tamam.
Tam Bahattin'le Biz mi sikiştik lan?
Tamam, tamamlandı ekip.
Ey Allah'ım ya.
Oh.
Ay iyi, iyi pis orası sıçıyor.
Pis arası.
Bir şey değil mi? İlik ilik.
Oha.
Burası bir gelebilir.
Ne yapıyorsun lan?
Halledeceğim.
Wow. Dostum bu biraz çok iyi ya.
Bembe.
Ay gerçekten çok kötüyüm şu an.
Çok güzel olmaz mı mekan? Yeni vallahi çok güzel mekan ya.
Ay evet.
Yukarı şöyle geçin siz ya şu tarafa.
Kim bu ya? Kim bu? Yeni mi?
Buranın reklamını yaparım ha. Ay ne yapıyorsun?
Hanımefendi.
Ay sesini şeye benzettim. Mübetçeyle canlandıran kıza benzettim de o mu yapıyor? He, o mu yapıyor? Yeah.
Oh mu yapayım ne yapayım?
Ay vurma artık bana. Acıyor.
Yavaş yavaş vuruyorum hanımefendi. Aşırı yavaş ya. Hani böyle üzerinizde toz olur da böyle pıt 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 vurursun ya, öyle vuruyorum.
Ben üşüdüm yalnız.
Güzel olmuş. <clears throat> He, bunları izlemişiz. Bunu da izlerim artık ya. Ben bu kanalı bilmiyordum. O zaman RP geçmiyoruz mu?